Merhabalar. Bizim göktaşı, bulduğumuz göktaşı şifa verme özelliği var. Ee, bazı ağrıları alıyor. Denedik, araştırdık. Allah'ın verdiği bir ödül. Mucize bir şey. Ağrıyan yere koyduğumuz zaman ağrıları çekiyor yani. Mucize bir olay. Araştırdık, baktık. Değişik bir şey. Tabii gökten gelen bir taş. Allah'ın izniyle, Allah'ın verdiği bir ödül. Biz bulduk bunu. Değişik bir şey. Araştırıyoruz tabii. Ağrıyan yere koyuyoruz. Ağrıları birden çekiyor, yok ediyor. Mucize bir şey. Tabii kanıtlar da var.
Al şunu ya. Al şunu.
Bak bizdeki taşın, bizde bir taş var, Allah tarafından verilen bir taş. Taşın özelliğine bak, tedavi ediyor. Gökten düşen bir taş ama taşın özelliği şifa verme özelliği var. İşte kimse, evet, taşı buraya koyduk. Şu anda taşı çıkarıyoruz bak. Taşı çıkardık, işte bu taş. Bu taşın şifa yapma özelliği var. Bu gökten düşen bir taş. Bu güzel bir şey. Deniyoruz, araştırıyoruz. Güzel bir olay.